Futbolun bireysel hataları sizin istemediğiniz sonuçlar almanıza neden oluyor. Ve yapılan hatalarla birlikte geri düştük. O süreçte de tekrar hamleler yaparak, oyun taktiğini değiştirerek oyunun gidişatını değiştirmeye çalıştık. Ama o arada da tekrar bir gol yedikten sonra 4 forvetli bir oyun anlayışına döndük. Golü de bulduk. Direkten dönen toplarımız oldu. Biraz da şans bizden yana değildi. Hakem de devamlı rakibin takdir hakkını, faulleri dokunmadan onlara aynısını daha zorlusunu bize yaptıklarında da bize faul vermedi. Velhasıl 3-2 gibi bir skorla yenildik. Puan almak istiyorduk. Seyircimizi mutlu etmek istiyorduk. Bunu başaramadık. Önümüzdeki haftalarda en güzel şekilde devam ederek, devre arasında da istediğim transferleri yaparak o süreci o şekilde devam edeceğiz inşallah. Şimdi bu Türkiye'deki herkese yansıyor. Çünkü herkes bir adalet istiyor. Herkes kendinle ilgili doğru kararların verilmesini istiyor. Kendine yapılanı faul beklerken rakibin yaptığını da aynı şekilde faul olmamasını istiyor. Böyle bir süreç var. Ama esas problem şurada. Bunu iyi görmek lazım. VAR'daki ile sahadaki biri kırmızı kart için çağırırken öbürkü hayır o değil diyor. Biri penaltı olmazken öbürkü penaltı veriyor. Ya burada şimdi bu alemdeki Türkiye Futbol Federasyonu en delikanlı iki tane adamını sahip Türkiye Futbol Federasyonu. Bütün başkanlar kaliteliydi, klastı, her şeyi yapmaya çalışıyordu. Burada bir sistem kaos yaratmaya çalışıyor ve bu kaosun üzerinden de olayı o konjöktüre doğru çekmeye çalışıyor. İşte burada o tehlike, çok büyük tehlike var. Ya burada arkada oyunlar çevirenler kendilerinin artık sonuna yaklaştıklarına inanıyorlar federasyondan dolayı. Dolayısıyla federasyon adaletinden, doğru şeyler yapmaktan, milli takımla ilgili projeler üretmekten yana devam ediyor. Ama benim gördüğüm başka bir, ben futbolun içerisinde uzun yıllar oldum. Bunları iyi hissedebilirim. Oradaki arka niyetlerdeki o adamların artık ortaya çıkmaya doğru gittiği için böyle bir kaos ortamı yaratarak tamamen başka boyutlara çekmeye çalışıyorlar. Bakacağız sonucunda buna önlem alması gerekenler önlemini alacak. Bizler tabii hepimize yansıyor. Sonra seyirciye yansıyor. Bizim şimdi Galatasaray takımının bir futbolcusuna bedel bir takımım var. Yani bu ona ödenmiş olan bonservis bedeli dahil 6 milyonsa benim takımım 6 milyon. Ben 300-400 bin liraya alıyorum. Şimdi mesela çıkıyor bir tane yorumcu, futbol hayatında futbol oynamamış. Yok ona önlem aldım, buna bilmem ne aldın. Sen nerene önlem aldın? Hayır bunu anlat bana diyorsun. Sen ne biliyorsun da ne anlatıyorsun?
Nasıl bir futbol bilgin var? Ne biliyorsun elindeki kadronun ne olduğunu? İşte biz de elimizdeki kadro bu. Yapabileceğimiz bazı şeyler var. Biz onlara göre plan proje yapıyoruz ve doğruysa doğru oynamaya çalışıyoruz. Eğer o iki hata yapmasaydık bugün yeniyorduk belki de. Ve ondan sonra hep beraber mutluyduk. Sonra seyirci ister istemez bir ara bizi istifaya çağırdı. Evet, ben bu takımı Şampiyonlar Ligi'ne 38 yıl boyunca şampiyon olamamış bir şehri şampiyon yaptım. Yaptım mı? Yaptım. Sonra UEFA'ya gittik mi? Gittik. Düşüyorduk, aldım ben oradan. Sonra Şampiyonlar Ligi'ne gittik mi? Gittik. Ondan sonraki süreçte geçen sezon Fenerbahçe ve Galatasaray'dan sonra en çok puanı Sivasspor aldı mı? Takımdan da 5 tane futbolcu gitti mi başka takıma? Gitti. Cami, okul, yok bilmem ne, Sivas'ın haklarını savunduk mu? Savunduk. Lütfen yani. Lütfen bir adam, bir teknik direktör bir şehir için yapabileceği her şeyi yapmaya çalışıyor. Siz benim arkamda, ben şu anda takımın ekonomisi dağılmaması için, ekonomisini toparlamak için transfer yapamıyorum. Yok işte elimde orta saha. Ben de istiyorum ona göre o hamle yapayım. Ben de ona göre futbolcu kalitesinin iyi olsun istiyorum. Ben de Alex'ten büyük performans bekliyorum. İşte alsın adam geçsin ortalasın bekliyorum. Son anlarda 3. ayda geldi takım. Hani insanlar ne istiyor onu da bilmiyorum. Yani mutlu da olmuyoruz. Oradaki verilen yanlış kararlar, hayattaki, sosyal hayattaki ekonomik krizler. İşte herif ailesine ya da siyasete kızıyor, hocaya herkesin bir söylemi var. Yani bu kadar değil ki. Bu işlerin sadece teknik direktörler üzerinden yansımama şansı yok. Biz evet bugün kazanabilirdik de maalesef kaybettik. Üzüntülüyüz ama futbol oynamaya çalıştık. Rakip birçok kez olmayan yerlerde yerlere yattılar. Ona rağmen bizim çocuklar mücadelesini hiçbir zaman taviz vermediler. Sezon başından beri veriyorlar. Çok hazır olmamakla birlikte hepsi elinden geleni yapıyorlar. O yüzden ben futbolcularımla gurur duyuyorum.